Bugün Adopt Me'ye güncelleme geldi biliyorsunuzdur. Frost Fury Pet ve daha fazlası geldi. Şimdi size göstereceğim hepsini. Şöyle bir gift alanına ilk önce T P'lenelim. Arkadaşlar e, önceki videoyu çektim ama kaydolmadı ne yazık ki. E, çektiğim programın e, şey do- doluymuş, videoları doluymuş. O yüzden yirmi dakika çöpe gitti. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi şöyle bir gidelim. Eğer sekiz yüz kurabiye toplamak istiyorsanız ilk önce bir finish'e gelin. Şununla konuşuyorsunuz. Merhaba diyor. İlk önce şunu yapalım. Sonra size şeyi göstereceğim. Heh, şimdi başlıyoruz. Bize bunu bitirdiğimizde sekiz yüz tane, tam sekiz yüz, yanlış duymadınız, sekiz yüz kurabiye verecek arkadaşlar. Heh, dur şöyle geçelim. Bir de bana kızıyor, tipe bak. Penguen. Heh. Hoppa. Bu bana çarpıyor. Bir de bana dikkatsiz diyor. Arkadaşlar yoruma kötü penguen yazın. Bunlar çıkıyor, ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece kızak sürüyorum. Geliyor bana çarpıyor. Şöyle hadi bakalım. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra size sekiz yüz tane kurabiye. sekiz yüz tane kurabiye veriyor. Yani efsane. Şöyle geçelim. Bu. Bu. Bum. Etrafımızda döndürüyor. Nerede? Heh, birisi burada. Penguen, penguen de geçiyor buradan. Oha, yine mi gidiyoruz? Arkadaşlar bu bir, bir buçuk dakikaya yakın olacak. Şimdi yirmi, işte otuz saniye sonra bitecek. Bak burada yavaşlıyorum ben nedense. Önceki videoda da olmuştu. Recorded'in kaydetmediği videoda da olmuştu. Allah dur. Kızma ya, kızma, bir dur. Tam yanlışlıkla çarptım. Heh, dur. Heh, geçelim. Moralimi bozuyorsun penguen bak. Ve arkadaşlar bununla konuşun diyor. Bununla değil arkadaşlar, bununla konuşun diyor. Şimdi bana veriyorsun herhalde. Durun bir daha yapacağım. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Videoda bug'a girdi ama arkadaşlar bize şey veriyor. sekiz yüz tane vermişti bize. Arkadaşlar şimdi size e, o şey alanını gösteriyorum. Hadi bakalım gidelim.
Oyunda bug oluştu arkadaşlar. Neyse. Heh. Şu, şimdi buradan petleri alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle. Frost Fury'yi falan alacağız. Arkadaşlar oyuncaklar da alınabiliyor. Eğer şekeriniz varsa alabilirsiniz. Haydi bakalım, girdim. Çok güzel bir alan burası. İşte sanki o kale varmış gibi gözüküyor ama farklı bir mekan burası. Ve burada güzel güzel petler var. Arkadaşlar ben bunu almayı unutmuştum. Direkt alayım. Bu ne? Bu ne? Peluş mu? Bu ne? yirmiye götüren oyuncak sanırım arkadaşlar. Onun adı yirmiye götüren oyuncak. Arkadaşlar burada petler var. Diyor ki Frost Fury pet çoptan kalca otuz beş oluyor. Ama burada on dokuz diyor. Nedense anlamadım. Bana please yazıyorlar ama ne yazık ki veremem. Çünkü bunu aldım yani parayla aldım ben bu peti. Burada arkadaşlar Snowman var. iki bin tane şekeri alabiliyoruz. Şöyle size göstereyim. Böyle bir pet. Yeti var. Ultra bir pet. Arkadaşlar bu arada bu uncommon bir pet. Yeti ultra bir pet. Sonra size şöyle bir peti göstereceğim. Minix dört bin tane şeker diyorum. Kurabiyeye alınabiliyor. Bir bir pet. Ve Yeti altı bin tane şey alınabiliyor. İşte gingerbread'e. Ultra iyi bir pet arkadaşlar. Ve burada Snow Owl'ımız var arkadaşlar. Çok istiyordum. Çok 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 merak ediyordum ve sonunda geldi arkadaşlar. Bu da on bin tane gingerbread. Yani bin iki yüz Robux ya bin Robux falan gerekiyor. dokuz yüz Robux pardon. dokuz yüz Robux gerekiyor. Bunu da almanız için de tam sekiz yüz Robux gerekiyor. sekiz yüz Robux'a değer mi? Tabii ki de değer çünkü yani bu pete bakılırsa zaten değer. Çok güzel bir pet. Benim en sevdiğim pet Snow Owl'la Frostberry şu an. Ve unutmuşum, Musk Ox diye bir şey var. Ben daha kişi demek istiyorum. Tam üç bin beş yüz tane gingerbread alınıyor arkadaşlar. Böyle üç bin beş yüz tane gerekiyor. Onu da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Frostfury'nin yemek istediği yere gidiyoruz. Yemek istediği derken işte bir kurabiye falan istediği. Ne yapıyor bu? Huma yuva mı yapıyor? Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bazen mini game çıkıyor. Ben mini game'de olmayan haline gireceğim. Orayı bitirdikten sonra da petleri birazcık gösterip videoyu bitireceğim. Şöyle Snow Fly falan yapamadım ama neyse. Robux'um yetmedi. Hadi uçalım bakalım.
Vallahi hediyeler içinde buz gibi kalmış. Hippa girdik. Arkadaşlar ben Flypad'le gireceğim. Flypad'le geçmek daha, daha kolay. Bazı düzeltmemişler. Flypad'le çıktık diye geçiyoruz. Frostfury'nin yanına alıyoruz. Heh. Şimdi böyle geçiyoruz biz. Arkadaşlar bunun mini game'i olan halde etrafta buzlar var. Aynı benim gibi böyle duruyorlar. Oranın içinde yemek var. Onları çıkartıyoruz. Ama şu an ben o halini bulamadım. Bir ara girmiştim. Böyle bir tane penguenle konuşmuştum. O bug'lı olan penguenle konuşmuştum. Sonra o beni buraya getirmişti. Sanırım her konuştuğumuzda farklı bir mini game'i getiriyor arkadaşlar bize. Şuraya da geçelim. Size sonunda ne olduğunu göstereyim. Meraklanmayın. Bakalım değer mi değmez mi diye. Siz geçersiniz. Resmen hileci parkurcu oldum ben. Şöyle geçelim. Her yerde kapı. Ha, kapı. Ben bunları bir ara kapı zannetmiştim. Böyle her yerde kapı var. Oh mis falan diyorum. Taş, taş geliyormuş oradan. Sonra ben böyle baktım bir anda taş geliyor dedim. Çabucak geçelim şurayı da. Buz olmak istemiyorum. Beni buz yapmayın. Ve hayvan gibi yemek yiyor burada. <laughs> Ve bakın. Hala açım diyor. Hala açım diyor yani. <laughs> Yok mu böyle bir şey? <laughs> Yemeklerim dondu kaldı da diyordur. Böyle burada kazanında güzel güzel hamburger, fast foodçu olmuş bu. Burada da onun <laughs> yavrusu var dermişim, ben de uydurdum. Frostfury de, asıl Frostfury de burada. Arkadaşlar mini game'den de alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bayağı büyük